Hep düşünmüşüzdür. Mutluluk nedir? Aslında mutluluk hedef midir? Mutlu olmak gerçekten güzel bir şey midir? Bazen üzgün olsak ne olur? Şimdi düşündüğüm zaman birçoğumuzun hayatı iyi değil. Yani bu açıkça konuşmak gerekirse, kendi adıma da konuşmam gerekirse istediğim yerde değilim. Ve mutlu muyum dersen ilginç bir şekilde, yani farkındalık yaratılmadan önce mutlu bir şekilde yaşıyordum. Yani aslında elinde hiçbir şey yokken mutlu olabiliyorsun. Ve elinde her şey varken mutsuz olan insanlar var. Şimdi buna baktığımız zaman bu duygular ve hisler bizim başarı şeyimiz midir? Yani mutluluk hedef midir? Yoksa sadece bir duygu mudur? Ve eğer biz bu duyguları yönetemiyorsak ve bu duygular belirli bir zaman sonra yok oluyorlarsa bizim için ne anlamı var? Biz sosyal hayvanlarız. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Ve duygularımız bizim en zayıf yanımız ve en güçlü yanımız olabilir. Yani dünya geneline baktığımız zaman zaten insanlar duygularına göre hareket ediyorlar. Bir şey aldıkları zaman, bir şey istedikleri zaman. Yani birçoğumuz marka isteriz. Çünkü iyi hissettirir aldığımızda. Birçoğumuz para kazandığımızda, yani traderlar bunu çok iyi bilirler. Para kazandıklarında çok iyi hissederler ve para kaybettiklerinde ise o korkuyu kemik iliklerine kadar hissederler. Ve insan duygularla hareket ettiği için genellikle bu duyguları manipüle edildiği zaman çok güzel bir şekilde tuzağa çekilebilir. Duygular eğitilmesi gereken bir şeydir. Yani mantıklı duygu ve mantıksız duygu diye diyebiliriz. Birçoğumuzun içindeki duygu aslında sadece bir tepkidir. Yani bir olaya verilmiş olan bir cevaptır. Tabii ki güzel, iyi hissetmek çok mükemmel bir olaydır. Ama oturup düşündüğümüzde önemli olan işin yapılması mı yoksa işten sonraki gelen duygu mu? Yani şöyle, aslında yaptığımız her işten sonra belirli bir duygu gelmek zorunda değil. Ama çavuşu tokatladıktan sonra birçok insana gelen o pişmanlık hissi ve büyük bir iş başardıktan sonra insana gelen mutluluk hissi, ikisini aynı kefeye koymak doğru değildir. Biri için çaba göstermişsindir, diğeri ise canın sıkıldığı için ya da kendini kötü hissettiğin için ya da yapacak başka bir şeyin olmadığı için yaptığın bir işten gelen histir. Maalesef şöyle bir olay var. Biz çok duygusal davranıyoruz. Duygusal dediğim öyle merhamet falan filan o anlamda değil. Bize söylediler ki çocukluktan veya medyadan duygularınızı dışa vurun, duygusallığınızı gösterin. Tabii ki bunlar çok iyi bir şeydir ama nasıl göstereceklerini söylemediler. Yani duygu eğitimi nedir? Duygular ne amaçlıdır? Neden kullanmalıyız? Nasıl kullanmalıyız? Nasıl dışarıya vurmalıyız diye hiçbir şey söylenmedi. Şöyle düşün, bir tane komutan. Savaş, meydan, tamam meydan böyle savaş, askerleri savaşıyor artık. İnsanlar gırtlak gırtlağına birbirlerini kesiyorlar, öldürüyorlar. Ne için? Zafer için. Orada komutan dönüp dese ki, askerler geri dönün, ben bugün iyi hissetmiyorum, ben üzgün hissediyorum, ben, ben komutanlığım ama Bugün, bugün kazanacağımızı hissetmiyorum ya, geri dönelim dese siz bu adama ne dersiniz? Yani önemli işlerine duygularını karıştırırsa yani o işin içine sıçmış olmaz mı? Şimdi bu aynı hikayeyi kendi hayatımıza uygulayalım. Birçoğumuz hayatın aslında bir savaştan ibaret olduğunu düşünebilir ve gayet de mantıklıdır. Çünkü farkına varmadan sanki kendimizi bir cephenin ortasında buluyoruz. Ve nereden yediğimizi bilmeden bir bakıyoruz ki bildiğiniz her taraftan sarılmışızdır. Çıkış yolunu görmüyoruz. Etraf puslu. Yani hakikati aramak gerçekten çok zordur ve bu arayışta olanlara Allah yardımcısı olsun. Şöyle, duygular manipüle edilebilir dedim. Yani sosyal medyada reklamlar, şeyler, her şey bu duyguları bir nebze tetiklemek üzerinedir. Ve duygu tetiklendikçe, tetiklendikçe artık o tetiklenme mekanizması bozulmaya başlıyor. Yani bir düğmeyi dakikada bin kere, on bin kere basarsanız o düğmenin ayarı bozulur. Yumuşamaya başlar. Biz hayatımızı birazcık ileriye taşımak istediğimiz zaman, mesela diyelim basit bir şekilde vücut geliştirmeye gittiğiniz zaman o kollarınızı, kaslarınızı büyütmek için disipline ihtiyacınız vardır. Mutlu ya üzgün hissetmeye ihtiyacınız yoktur. O işi yapıp yapmadığınız önemlidir. Yani o işi yapın, isterseniz hüngür hüngür ağlayın ama vücudunuz yine gelişmeye devam edecektir. Ya da o işi yapmayın, sabaha kadar kahkaha atın, vücudunuzda bir gram değişiklik olmayacaktır. Sadece çene kasınız birazcık şey olur, büyür çünkü güldüğünüz için. Yani duygular işlerden bir nebze bağımsızdır. Evet, işleri daha iyi yapmamıza yardımcı olabilir. Evet, birazcık bizim işteki performansımızı etkiler, doğru. Ama uzun yolda büyük hedefler olan insanlar duygularına göre hareket ederlerse o hedefe ulaşamazlar. Duygular bizim en önemli parçalarımızdan bir tanesidir. Hatta bizim herhalde en güzel parçamızdır diyebiliriz. Her şeyi mantıka uygun bir şekilde yaparsak çok da bir hayattan zevk alamayız. Arada sırada da zevk almak hayattan güzeldir. Ama zevk uğruna bütün hayatını heder etmen, işte o boşuna geçirilmiş bir hayattır. Yani sonuçta hepimiz öleceğiz. Ölümden de kaçış yoktur. Bunu kabullenmemiz gerekir. Bir şey okumuştum, hikaye okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Diyor ki insan öldüğü zaman başucuna hayaletler gelir. Ama bu hayaletler öyle sandığınız korkunç hayaletler değil. Bunlar gerçekleştirilmemiş hayaller, hedefler ve gerçekten güzel şeylerdir. Bunlar gelirler, derler ki bu sadece senin ölümün değil, bizim de ölümümüz der. Ve insan gözünü yumarmış. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Duygular kısacası demek gerekirse güzeldir ama uzun vadede işlerinizin önüne geçmesin. Ve çok da duygusallık iyi bir şey değil. Kendinize dikkat edin.